Her neyse. Hadi bakalım osurgan otu. Come on.
Vallahi çatıda.
Gene.
Yemin ediyorum çatıda arkadaşlar.
Gene mi fail? Bak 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 bak. Bunu izledim. Çok iyi. Bu çocuk diyorum ben size. Tam benim one man squad kafasında. Diğer sezon büyük ihtimalle duo squad yapacağım bu çocukla.
Ben bu oyun için yaratılmışım. Aman Allah'ım. Şu an var ya işte içimin yağları. Abi kayıtta mıyım?
<laughs>
Ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum ya.
Abi kayıtta mıyım?
<laughs>
Bu arada sizlere de güzel bir haberim var. Şimdiden attığınız her beğenicik. Bak beğenileriniz çok elimde. Attığınız her beğenicik Doha.
Bu ne lan?
Doğu'nun kafasını koy şuraya bir örnek göstereyim.
Koymuş.
Çak, tokat tokat tokat.
<laughs>
Tap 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 tap.
<laughs>
Abi.
Kaçırdım. <laughs> Tavayla yapıyorlar değil mi bunu? Tavayla bu.
Böyle arkadaşlarınız tavayla gönderebiliyorsunuz. Serhat gel geri gel, ben çözdüm tamam. Bak kesin.
Kürk ceketlerim mi? Benim kürk ceketim yok ki. Öyle gözüküyor ama kürk değiller. NKS ekiple oynuyor. Oğlum Fury'den Muri'den ayrılmadı ya. Ersin seni alır. Ne alakası var? <laughs> Kardeşim bir level hesap bunu yazmak için mi girdim buraya? Ya neden? Bu kürk değil. Kürk mü bu? Kürk mü? Kürk mü lan bu? Bu kürk mü? Aa ben malım o zaman. Ben cahilim. Ben beynim yandı. Suni de kürk oluyor diyor. Ha. Ayı derisi mi? Benim cahilliğime verin o zaman abi. Demek ki ben çok çözememişim. Kürk fark daha böyle farklı oluyor çünkü. Neyse ben takmıyorum çok kürklü bir şey. Öyle sevmem yani. Kendi üzerimde sevmem. Abi, konuşamadım. Neyse.
Çözdüm bu arada.
Memo sen yetişiyor musun? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Yetişemiyordu. büyük ihtimalle.
Yapma be.
Şu sondaki zıplayışı iyi ya. Bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Ya.
Aha yine geliyor şerefsizlik.
Bu ne?
Ama yuh ya.
Adamı görmüyorsun ki ya.
Ama yuh ya.
Hilecileri avlıyoruz ama kahkaha atıyoruz serisi mi bu? Ne? Ne bu? Hilecileri sadece izliyoruz serisi mi bu? Biz ban atmıyoruz, izliyoruz abi. Bu ne?
Hayır, o kadar çok infosu var ki üzerinde.
Bir de Türkleri vurdular lan.
Şerefsizler.
Sizin ben gelmişinizi geçmişinizi, yedi sülalenizi, soyunuzu sopunuzu oğlum. Devam.
Ego'nun bize yapmış
İzliyoruz mu? Sadece izleme. O zaman ben de sadece gerçek videosu çekeyim. Hayal kalsın. Yok lan, hayal mi gerçek mi değil o. Ya şaka yapıyorum, şaka çeksin bana ne. Ben o kafada olan bir adam değilim, yok şunu. Sadece bana deniliyor ama yani. Bunu çekeceksin, çek bakın ben çektim diye muhabbetler dönüyor YouTube'larda. Benim umurumda değil.
Devam.
Ego'nun bize yapmış olduğu 900 liralık bağış sayesinde 8300 UC'miz var. Şimdi 16.000 UC'miz var. Yetti mi? Yetmedi. Şimdi 24.000 UC'miz var. Yetti mi?
Ne yapıyor bu mal?
Yetmedi. Şimdi 32.000 UC'miz var. Yetti mi?
Yeter ulan ibine.
Çok güzel oynayıp yayıncılar da var. Olay biraz da eğlencesi. Yani sizler güzel vakit geçirmek için buradasınız. Biraz da o konudan şeyim yani. Düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten son zamanlarda
Ulan. Ulan.
Nereye geçeceğim? Nereye geçeceğim? Yer yok.
Abi Cihan abiye de bana RP alsın. Tamam. Ne senin adın? Mehmet Fırat. Uçar. Açmıyor. Sen ne yap biliyor musun? Girdiğinde oyuna, oyun sonuna git. Zıpla. Ghost'la zıpla. Ama çıplak olman lazım. Bayağı çıplak. O zaman vurmuyor. Bir bahanesi de olmuyor. Vurundan vurundan demiyor. Direkt çırılçıplak. Kask mask da olmayacak. Her şey böyle hiçbir şey olmayacak üstünde. Direkt zıpla. Anladın mı? Adamın zıpla böyle. Zıpla. Seni arasınlar ama son bak 4 kişi mi kaldılar? Bir kişi bot sallarken ölüyor genellikle. 3 kişi oluyorlar genellikle. Zıpla. Onu gördün, zıpla böyle. Böyle arasınlar seni, anlasınlar ki izleyici. Zıpla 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 zıpla. Vermek zorunda kaldırt. Sen Antalya'nın sevap başkanı değil misin de? Orada zaten damardan gir. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Elhamdülillah diye bir gir oradan, anladın mı? İki tane de orada Fatiha suresi bitti. Kesinlikle bu arada Royal Pass almazsan gel bana. Ben alacağım sana. Almazsa bak. Bak bunu yap. Alma, ben al. Ben vereceğim ya sana. Bak.
Saman balyası olabilir. Bombaya dikkat.
Araba.
Baba bak. Kafana bir vuracaksın öyle. Şöyle bir durursan. Bir dakika. Alihan öyle bir şey yap ki bekle. Dur hatta ben ne yapabilirim ya? Bu editör farkı. Editör farkı bu. Vurdum abi. Hem izledim hem vurdum. Senin var ya çocuk. Sen adam. Prizi kırdım bir de. Ekstra zarar ya. Geldi prize vurdu vallahi yemin ederim. Bam bam. Kanka ne yapıyorsun? Vurdum onu, vurdum onu, vurdum.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım oyun senin mikrofonu yiyeceğim şimdi, yemin ederim.
Abi çıldırdı.
Sıçayım, yemin ederim.
Ağlama lan. Vural.
Yemin ederim report report. Vuramıyorum tavayı.
<laughs>
Arabam.
Oha.
Böyle hareketler yapıyorum işte.
<laughs>
Kurgu değil. Yaşayan sayısına bak.
Patlayacak bence.
Oha öldün abi. Abi öldün Allah'ım.
Tutacak orayı.
Abi göt oldum, teşekkür ederim.
Seninle birkaç işimiz var oğlum.
Ben de aynısını Nova'da yapmıştım ya. Size dedim tutacağım tutacağım. Gerçi 50 denemenin 49'unu öldüm ama.
Kıyafetin çok güzel biliyorsun.
Şu Muhammed Salah'ını banlayın ya. Amına koyayım, reklam vermek için buralarda gelmezsin ya.
Kıyafetini bize al.
Bak senin yüzünden köpüşün sahnesini kaçırdım gerizekalı.
Seninle birkaç işimiz var oğlum. Şimdi senin kıyafetin çok güzel biliyorsun.
Kıyafet ben giydirdim ha giderken. Halen daha üstünde am.
Kıyafetini bize al. Tamam.
<laughs> Ne yapsın be?
Hey dokunmayın çok fena ya. Şaka yapıyorsun değil mi?
İpsi.
Açışında çıkacak değil mi bir şeyler? Çıkar bakalım.
Gel. Gel. Gel gel gel. Aşkım bak köpük. Bak köpük aşkım. Bak köpük.
Hey dokunmayın çok fena.
<laughs> Bak köpük.
Yürü git.
Hayır sen gitme. Bak köpük. İpsi sana da çıkar diyeceğim. Biz hepsini çıkarttık aşkım. Biz hepsini 4000 UC'ye hepsini çıkarttık bebeğim. Çıkartmadığımız hiçbir şey kalmadı. Pavyon da çıkarttık. Evet hepsini çıkarttık. Allah'ım tipini. Hadi hadi. Kucağımda mı kalacaksın? Kal. Hadi yat. Klavyeye basma. O ne lan?
Lan lan lan.
Patisini de koyuyor ya şuraya. Baba kendi koydu ha. Oradan böyle arabadan zıplayan manyak kimdi?
Ben değil. Ben. Ozan abi.
Ne iş bu ya? <laughs> Abi bir insan George Bull atlayıp George Bull'dan karşıya bir gidip geri niye döner? Ne oldu? Arkadaşına mı uğradın? Ne yaptın yani? Bilmiyorum ama biraz sıkıntılı bir kardeşimiz. Ya dostlar ön tarafta bir ses var. Kamil burada indi ama bu... Abi ne yapıyorsun? <laughs> Samet abi. Vallahi sırası... Dur. Şunu öldüreyim, şunu öldüreyim bakacağım sana. Bu. O güzel güzel. Önümde zıplıyor mu lan bu? Bu adam zıplıyor mu? Allah seni. Bir dakika.
Oo çok kötü. Oh.
Yemin ederim öyle. Samet abi sen bana oradan niye nerf atıyorsun? Allah'ım Samet. <laughs> Samet abi de kaybettik yemin ederim dostlar.
Araba takla atıyor anasını satayım.
Kendine gel.
Bak onu şöyle yapıyormuş. Geliyormuş bu duvarın dibine birinci şahısı alıyormuş. Eğil kalk, eğil kalk, eğil kalk, eğil kalk yapıyor. Ondan sonra yani çoğunuzun eski sevgilisi gibi yılan oluyor. Kırılmış boğazı.
Ki çok iyi. Lan what? Bunu hangi YouTuber acaba alır atar? Aa pardon, otomatik cevap geldi. Nasıl ama? Ses var mı? Ses var. Bunu izlemedik değil. Ya izledik ama bir diğerinde klipler benziyor. Öyle söyleyeyim. Çok iyi. Ama şuna bak. Bu arada çok iyi bir taktik ha bu. Yani orada atıyorum sıkışırsan ve arka tarafa gidip böyle bir oyun yapacaksan merdivene sıkıştığında efsane hareket bu. What the... Gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben geri zekalı mıyım sizce orada baktığında? Tamam 2 gram beynim olabilir ama bu benim geri zekalı olduğum anlamına getirmiyor. İşte yan tarafımda üst ekranda 4 ekran bak 4 ekranım var. Bir ekranda Discord'da sesim gidip gitmediğini kontrol ediyorum. Bir ekranda cheat kontrol ediyorum. Donate'ler de orada. Bir ekranda da sadece OBS var ve bakıyorum desktop atıyor, ekrana ne yansıyor, mikrofonum ne kalitede falan. Bak şimdi şu an ses yok mesela. Gelen ses yok kulakıma. Bak şu an var mesela. Bir geri gitti. Anladın mı? Yani gidin bu mallığınızı hangi malı kandırıyorsanız ona yapın ya. Allah aşkına. Komik de değil amına koyayım. Komik olsa güleceğim. Gülemiyorum ya. Envin teşekkür ettim bebeğim. Ne oldu? Ey bir şeytan racim. Lan ben nasıl dışarı çıktım?
Herkes M4 çeksin abi.
M4 mü? Aldım.
Konuşma lan.
Aa Vuzi hala.
Ebelik. Bak bak hala bayılıyor. Mermi boşa gitti.
Nasıl yetişmiyor ya?
Please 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 please. Kit var mı? Tamam. Sik. Duo squad ne güzel. Herkesi yatırdık. TGF'yi de yatırdık orada. Şu takım geldi bizi buldu.
Çok iyiydi.
Go next.
O mesafede sen beni vur, beni böyle tüm, hatta tüm evren girsin.
O nerede?
Evren derken ben yok. Ha, öldüm öldüm.
<laughs>
Ersin abi bir dakika vurma.
Tamam.
Ersin abi.
Tamam vurmuyor efendim. Efendim kardeşim.
Abi seni çok seviyorum. Kendine iyi bak, görüşürüz. Aa bir dakika. Abi vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi abi.
Sorun yok, sorun yok.
Yanlışlıkla oldu abi. Kusura bakma vallahi. Az önce beni vurmuştun ya. Ah. Abi kusura bakma vallahi abim geldi oynadı. Kusura bakma abi. Abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Hadi git. Kanka. Boşa mermi atma diye söylerler kardeş. Ulan osurgan.
Dur, hayır. Canına kıyacak. Samet abi canına kıyacak. Yapma. Hayır.
<laughs> Ya çocuk oradan bombayı atıp vurdurup duvarda bunu vursaydı var ya, efsane kahkaha atardım.
Abi geliyor. Bir kişi.
Nerede?
Tak tak tak.
Vurdu zannettim ha. Çok iyi olurdu.
Aa headshot dedi abi yanlışlıkla. Takla attı bak.
Ya!
Abi vallahi yanlışlıkla vurdum. Lastik alıyordum ya.
Ama biz bunu çıkartmaya çalışıyoruz. Diğeri
Bu şey değil mi? Cihan abi botların üstüne koşuyor, koştu değil mi o?
Ne?
Cihan abiye bot var dediğimizde üstüne koşu yapmıyor mu? Bir daha bas be.
Siniri bozuk, daha beter bozuk şu an bu çocuk. Al.
Tıkla.
Cihan abi, Cihan abi, Cihan'ın kafasını koy.
Şey yap ya da neydi onun adı? Mezarcıdan UC istemeye gelen ghostçular. Bak, yap bir daha. Yap bir daha.
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı abi, bana Royal Pass al abi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkada söyleyen kim? Arkada söyleyen kim oğlum?
Yap bir daha.
Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi, mezarcı abi, bana Royal Pass al abi. Vallahi benim ha.
Var ya Samet abi. Ya
Bu nereden çıktı lan? Helal olsun.
Körelmemişim değil mi? Ne sandın?
<laughs> <laughs> Silah süslemesine bir tane mermicik koymuşlar. Yani atıyorum adamı vuramazsan bir şey olursa tek mermin kalırsa al onu kendi kafana sık gibisinden. Şimdi abi kendi kafasına nasıl sıkayak diyecekler. Aa balıkçı öldü. Aa balıkçı öldü. Şaka şaka. Adam şarkı çıkarmış dedim benim. Güzel. Güzel bu arada. Güzel. Well played my boy. Well played my boy. O gitar çalıp parodi yapan çocuğun çıtırın instası ne? Güzel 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 yapmış. Bu arada hangi videoydu o ya? Eski videoları izliyoruz videosu büyük ihtimalle. Bu değil. Bu mu? Burada mı yapıyorum ben bunu? Nerede yapıyorum ben bunu? Nerede? Egoya bastım videosunda mı? Burada mı?
Daha fazla
Lan be, vay be.
Yazın bunu.